Şahin ne yaptın oğlum? Ne yaptın lan?
Aç gözünü aç, bizimle kal hadi.
Abinin
Uzak Şehir'in yeni bölümünde sular her zamankinden daha çok ısınacak. Boran'ın uyanışı, hikayede büyük bir dönüm noktası yaratacak. Ancak artık karşımıza çıkan Boran, geçmişte bıraktığımız kişi olmayacak. Artık dizide Boran ile Cihan arasındaki güç savaşı sahneye taşınıyor. Sizce bu rekabetin sonunda kim kazanacak? Diğer yandan Alya ve Cihan cephesinde duygusal anlar bizleri bekliyor olacak. Yeni bölümde ikili için romantik sahneler yazıldı. Ve uzun zamandır beklenen yakınlaşma sonunda yaşanacak. Bu arada Sadakat, büyük sırrı öğrenecek. Kaya'nın bebek beklediğini. Bu haberi aldıktan sonra, Zerrin'i konağa geri getirecek. Öte yandan Demir'in hikayesine yeni bir karakter dahil olacak. Bu yeni kişi, dizideki tüm dengeleri altüst edecek. Kaya ve Zerrin aşkı ise yeniden alevlenecek. Ve ikili kaldıkları yerden devam edecekler. Fakat geçmişin izleri peşlerini bırakmayacak. Son olarak, Ecmel ve İpek'in vedası. Dizide hüzünlü anlara sahne olacak. İpek'in ardından Kaiser'in hikayesi yeniden hareketlenecek. Ancak eski yaralar kolay kolay kapanmayacak. Sizce bu bölümde ipleri kim eline alacak? Cihan, Alya'yı koruyabilecek mi? Tahminlerinizi yorumlara yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.